Seyyidina Muhammedin
Çağrı yaparak basın açıklaması yapacağınızı belirttiniz. Şu an yapmış olduğunuz eylem 2911 sayılı toplantı ve gösterişine aykırı hareket ediyorsunuz. Kanuna muhalefet ediyorsunuz. Eylem ve etkinliklerinizi sonlandırarak buradan derhal ayrılın. Aksi takdirde müdahale edilecek. Tekrar ediyorum. Şu an yapmış olduğunuz eylem 2911 sayılı toplantı ve gösterişine aykırıdır. Basın açıklaması için çağrı yaptınız. Lütfen basın açıklaması yaptıktan sonra buradan derhal ayrılın. Aksi takdirde eyleminize devam etmeniz takdirde güvenlik güçleri olarak müdahale edilecek. Tekrar ediyorum. Eyleminize devam ettiğiniz sürece eyleminize sürdürdüğünüz takdirde güvenlik güçleri olarak müdahale edilecek. Derhal eylem ve etkinliklerinizi sonlandırıp buradan derhal ayrılın. Bayanlar, çocuklar ve yaşlılar grubun içinden ayrılın. Tekrar ediyorum. Bayanlar, çocuklar ve yaşlılar grubun içinden ayrılın. Yapmış olduğunuz eylem 2911 sayılı toplantı ve gösterişine
Seslendirmiş olduğu ilahilerden dolayı Grup Furkan'a teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Kıymet
Evet, şu an müdahale edilmeye çalışılıyor.
Kıymetli kardeşlerim, sakin olalım. Bizler engellenen Mevlid Kandili programı ile ilgili yapacağımız basın açıklamasına geçiyoruz. Basın açıklaması için mikrofonu Ahmet Çelik'ten beyefendiye bırakıyorum. Buyurun efendim.
Değerli halkımız ve kıymetli misafirler. Bugün 5 Ekim 2022 Çarşamba. Furkan Hareketi mensupları olarak Mimar Sinan Açık Hava Tiyatrosu'nda gerçekleştirmek istediğimiz fakat Adana Valiliği tarafından son anda iptal edilen Mevlid Kandili özel programımız hakkında siz değerli halkımızı bilgilendirmek için Adana Atatürk Parkı'nda toplanmış bulunmaktayız. Kıymetli halkımız, bildiğiniz üzere 1994 yılından itibaren İslam medeniyeti hedefi doğrultusunda tevhidin anlaşılması için İslami hizmet ve faaliyetlerini gerçekleştiren Furkan Hareketi 2014 yılından itibaren ciddi bir engellenme sürecine girdi. 9 yıldır devam eden bu süreç konferanslar için tahsis edilen spor salonları, belediye salonları ve düğün salonlarının son dakika iptalleriyle başladı. Bu süreçte yüzlerce konferansımız son anda iptal edildi. Hatta yasal yollarla yapılmak istenen basın açıklamaları ve etkinlikler de emniyet tarafından engellendi. Yasal olan birçok etkinlik